Değerli dostlar, şu an gecenin 02:20'si. İstanbul Marmara'da Büyükçekmece açıklarında aşağı yukarı 25 kilometre mesafede bir deprem oldu. Gazete başlıkları veya medya başlıkları İstanbul yine sallandı. 3.8 büyüklüğünde deprem oldu. İstanbul gece depremle sarsıldı diye başlık atanlar da var. AFAD'ın açıklamasına göre 3.8'lik deprem gece 0.38'de yerin 7 kilometre derinliğinde meydana geldi. Hoşça kalın.